İmparator son çare olarak gizemli bir bronz kazana dua ediyordu. Bu kazan ona yıllar önce bir rahip tarafından verilmişti. Ordunun ne yiyeceği ne de içeceği kalmıştı. Aynı anda modern dünyada genç bir adam babasının tapınağındaki bu eski bronz kazanı temizlemeye karar verdi. Kazanın sihirli olduğundan habersizdi. Önce temizlik için kullandığı alkol şişesini kazana koydu. Gencin yemeği geldiğinde alkol şişesinin kaybolduğunu fark etti. Antik dünyada ise imparatorun generali aniden kazandan yayılan yoğun bir alkol kokusu aldı ve modern bir şişe buldu. Genç adam şaşkınlık içinde sipariş ettiği hamburgeri kazanın yanına bıraktı. Hamburger de anında kayboldu. O sırada secde etmekte olan imparatorun yüzüne bir hamburger düştü. Korkuyla tadına baktıklarında general ve imparator bunun tanrıların yemeği olduğuna ikna oldu. İmparator ordusunu kurtarması için tanrıya yalvararak daha çok yiyecek istedi. Modern dünyada ise genç adam hem alkolünün hem de yemeğinin kaybolmasına sinirlenmişti. Bu kazanın yiyecekleri yiyen bir canavar olduğunu düşündü. Onu test etmek için eline ne geçerse meyveleri, cipsleri ve hatta bir çuval pirinci kazanın içine fırlattı. Antik dünyada kazandan mucizevi bir şekilde yiyecekler yağmaya başladı. İmparator ve generalleri sevinç içindeydi. Pirinci bulmuşlardı ama general endişeyle majesteleri bu kadar pirinci pişirmek için hiç suyumuz yok dedi. İmparatorun umutları tekrar tükenirken modern dünyadaki genç adam kazana daha da sinirlenip eline bir su hortumu aldı ve kazanı suyla doldurmaya başladı. Anında antik dünyadaki kazandan da tazyikli su fışkırmaya başladı. Tanrı onlara hem yiyecek hem de su göndermişti.